Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte resim yarışması, resim çizim yapacağız. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Halide resim yapacağız. Şimdi resim yapacağız. Halide hangisini istiyorsan al.
Şunu istiyorum. Do.
Tamam.
Ben şunu istiyor. Ben de şunu istiyorum. Ne oldu ki? Ben de şunu istiyor.
Başka?
Ben de şunu istiyor.
Tamam da ben de dur seçeyim. Ben bir tane gri rengi alayım.
Arkadaşlar şimdi yapayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar başlayacağım. Arkadaşlar şu an bu kırmızı, bu da kapalı mavi, bu gri, bu kahverengi, bu sarı, bu da açık mavi, bu da açık yeşil, bu da kapalı yeşil, bu da turuncu, bu da mor, bu da siyah, bu da pembe. Şimdi resim yapacağız. Arkadaşlar şu an resime başlayacağız. Aldığımız kalemler bu. Bunda ihtiyaç varsa kullanırız. Arkadaşlar ilk önce bu kardeşime aldığı iğne kalemi gerçek iğne değil. Ve bu da benim silgim kalemim ve kırmızı kalemim ve bu da makasım. Şimdi çizmeye başlayacağız. Arkadaşlar şu an ben bir ev çizdim ve bulutları, ağaçları şimdi de bir kız çizeceğim. Arkadaşlar ve yeni söylediğim için kardeşim çok resmi çizmiyor için böyle karışık bir şey çiziyor. Şimdi ben bir kız çizeceğim.
Arkadaşlar şimdi kalp yapayım bak.
Arkadaşlar buluk istiyorum.
Arkadaşlar şimdi ben boyamaya geçtim. Arkadaşlar şimdi benim ablamın bir resmi var.
Benim çok
Çok güzel. Güzel. Şimdi bu resim yaptıktan sonra size göstereceğiz.
tam şimdi göstereceğim, gözükmüyor. Şimdi bakacağım.
Arkadaşlar ben bu kalemi de çiziyorum ama bu iğne bugün kardeşim aldı. Güzelse yorumlara yazın. Arkadaşlar ben biraz boyamaya geçtim ve az kaldı bitirmeye. Arkadaşlar resmimi yapmaya çok az kaldı. Ve bunu da yapıp bitecek resmi.
Bitirecek.
Resmim bitmişti. Burada güneş, bulut var ve ağaç var. Küçük ağaç burada. Burada ev var. Burada bir kız var. Çimler ve çiçekler.
Bakın şimdi yapayım ben. Bak kim kazandı?
Arkadaşlar kardeşim çok resim bilmiyor için böyle yapabildi tek. Kimin daha güzel olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi benim ablamın bir resmi var, onu göstereceğim. Arkadaşlar burada ablamın resmi gösterdiğim bu büyük tablo ve daha tamamlayamadı. Daha biraz az kalmış olabilir. Burada bir at var, böyle bulutlar, arkada da ağaçlar ve atı da böyle çizebildi ve kuyruğu çizdi.
Baba.
Bazıları tamamladı ve saçı ve çimler, çiçekler kaldı. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.